Merhaba arkadaşlar, CraftieCraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir bugün sizlere bir mod tanıtımı yapacağım. Ee, Cars and Drives mod. Drivers, ha işte Cars and Drives mod. Ee, bu mod bayağı bir sürü bir sürü araba ekliyor bildiğiniz. Şurada böyle yollar falan var, onları göstereceğim sonra. Hmm. Şimdi ilk önce şu arabalara bakalım. Ben de daha şimdi yükledim modu falan, hiç açmadım, bakmadım hiçbir şeye. Evet, şöyle çok tatlı arabalar var. Aa, yanlışlıkla bir sürü... Aa, bunları öldürüyor muyuz? Yok artık. Ölüyorlar mıdır ki bunlar? Ölümsüzdür ya bunlar mutlaka. Şöyle cipten bir tane koyalım. Şundan da koyalım. Bu moda sanırım yeni güncelleme gelmiş çünkü ben bu modu eskiden yüklediğimde bu, bu ee, ve şunlar yoktu. Sadece sarı, kırmızı, mavi ya da şu da vardı sanırım. Bunlar vardı. Şimdi yenileri gelmiş. Ben de çok merak ettim, indirdim. Güzel görünüyor yani, bayağı sevdim. Şimdi şurada yol var işte. <clears throat> Sesim de biraz garip çıktı ya. Neyse. Ee, burada böyle yol falan var. Çok güzel. Ama bence şunlar daha güzel de. Şöyle olmalı. Evet. Hemen şunlardan da şöyle bir şey yapalım. Ee, şöyle. <laughs> Neden yaptım bilmiyorum bu da. Ama güzel olacak diye düşünüyorum. Hayır, bundan değil, bundan. Şöyle şöyle. Şöyle şunu koymayalım. Şöyle bir şey olsun. Tamam. Hiç böyle çok uğraşmayacağım. Böyle değil. Böyle değil. Böyle değil. Nasıl? Böyle, tamam. Hatta şunu da kullanmayalım. Gerek yok şimdi. Üşendim. Evet, böyle işte yollar falan var. Gördünüz zaten. Diğer mod tanıtım serilerinde yani daha bir sürü mod tanıtımı geldi. Şimdi ilk olarak ee, bunun adı neydi? Evet, üç yüz on üç diye bir araba var. Gayet güzel ama neden böyle olduğunu bilmiyorum. Aa doğru, ben de şu an self mod yüklü arkadaşlar. O yüzden böyle şu an. O yüzden şöyle bakalım ha, tamam. Bayağı araba <laughs> çok güzel. Direksiyon tabii kafayı yemiş. Ama bence gayet güzel bir mod. Çok sevdim ben bunu.
Evet. Güzel. Şimdi şu yolda yürüyelim. Tabii süremiyoruz. Çok hızlı gidiyor. Ama güzel. Yani bu modda indirip arkadaşlarınızla beraber bence oynayabilirsiniz. Yalnız arabaları bir kez koydunuz mu sanırım öldüremiyorsunuz. Ben bir deneyeyim ama yine de. Şöyle. Aa, bindim arabaya. Aa, ölüyor, evet. Ölüyor arkadaşlar, tamam. Sorun yok. İçinden de tekerlek düşüyor. Ve bu da Jeep. Ee, böyle gidelim. Çok güzel ya mod. Çok sevdim ben. Acaba bakalım blokların üstünden geçebiliyorlar mı yani şöyle. Aynen. Çok güzel geçiyorlarmış. Hop gidelim. Şöyle park edelim arabamıza. Oh. Çok güzel. Çarpıyoruz. Git ileri. Tamam. Şimdi truck bu sanırım. Kamyonet sanırım bu. Aynen. Tır da olabilir ama. Bilmiyorum. Bakayım başka benzer bir şey var mı? Yok, tamam. Bu kamyon diyoruz biz buna. İçi falan da çok güzel bence. Yani kim yaptıysa gayet güzel yapmış bence bu modu. Şöyle giderken de çok tatlı oluyor. Arabaları falan çok güzel bunun. Ben çok sevdim. Minik minik böyle çok güzel. Tamam. Bunu da bırakalım. Şöyle park edelim. Aynı hizada. Sonra çünkü şuradan göstereceğim. Şöyle hepsini. O yüzden. Evet, mavi arabamız. Bagajı mı var bunun? Açılmıyormuş, neyse. Belki bir dakika shift'e basarak açabiliyoruz da. Ben böyle bir şey görmemiştim modun sayfasında. Yok, modun sayfasında değil. İndirdiğim halde hiç görmemiştim. Evet, bu da bildiğiniz araba işte. <laughs> Ama ben ya da hepsini göstereceğim. Hepsi de gayet güzel, hızlı gidiyor. Ama o direksiyonlar zaten direkt ileri gitmeye bastığınız anda kafayı yiyor. Neyse artık. Bir şey olmaz. Yalnız normal araba tırdan daha yüksek ya da tır mıdır, kamyon mudur nedir artık. Ondan daha yüksek. <laughs> Aa, dur biraz şunu geri. Tamam. Ve bu da sarı arabamız. Aynı mı? Yok, farklı sanırım. Aynen, bunun farları böyle. Bunun şurada çok daha tatlı gülen yüz gibi. Evet, buna da bakalım. Bunda içi falan aynı. Yine bunu da gidelim böyle.
Bunu da park edelim. <clears throat> Uzun süredir de video yüklemiyordum. Ha, öyle oldu. Şunu da bir bitirelim. Git. Heh, tamam. Ve şimdi de Old Car'dı sanırım bunun adı. Bir daha bakayım ben yine de. Old Car. Buydu değil mi? Bakayım dur şurada doğrayayım. Bunu spamlayayım. Aynen bu Old Car. <laughs> Tamam gitsin Rusya bat. Binelim buna da. <laughs> Bu da eski ama çok hızlı. Ben bunun direkt böyle bozacağını, hareket etmeyeceğini falan sanıyordum yani. Yani sonuçta eski araba da hareket eder yani. Şu an en çok merakla beklediğim şey gelecek şimdi. Benim en merakla beklediğim şey. Oo ne güzel dizdim. Oh çok güzel oldu. Neyse. Evet bu. Bu nedense çok merak ediyorum. <clears throat> Arkasını falan da açamıyoruz. Bagajı açılmıyormuş bunda. Bir dakika bakalım bir. Options var mı? Mod options yok. Bu değil. Kontrolde falan bir şey var mıdır ki? Bakalım bir. Sanırım yok bir şey. Neyse. Gerekli değil o kadar da. Yine böyle bakalım. <laughs> Çok güzelmiş bu ya. Tamam, benim en sevdiğim ikinci araba oldu bu. Buradaki. Birincisi şu ilk başta gösterdiğim kırmızıydı, o çok güzel. Ama sonda da bir tane araba var. Ona da bakalım. Şunu biraz geri itelim. Tamam. Evet, bu da sanırım eski bir yarış arabası gibi bir şey. Aynen Old Race Car demiş zaten. Çok tatlı bu da. Çok güzel. Aa yalnız bunun tekerlekleri falan da dönüyor. Çok güzel. İyiymiş ya bu da. Aynen gayet güzel. Yani hissi falan çok güzel. Arkadaşlarınızla indirip böyle yarışabilirsiniz. Ah çarpıyorduk. Zaten çarptık. İçinden geçtik ya. Yani Flans modda daha çok araba şeyi olabilir de. Flans modda şey ya. İndirmesi falan zor. Çok üşeniyorum indirme. Ee, şu yollardan işte burada böyle itemlar falan var. Red Ingot diye bir şey var. <laughs> Bu acaba nereden çıkıyor? Hiçbir fikrim yok. Bu da Ferrari. Aa bu ben bunu göstermeyi unuttum. üç yüz on üçten başladık biz değil mi? Pardon pardon. Ferrari'yi unuttuk. <laughs> Ferrari çakması. <laughs> Çok güzelmiş. Çok sevdim ben bu arabayı, tamam. Tamam, bu benim favori arabam oldu, tamam. Çok güzel oldu. Evet, Ferrari'mizi de fark edelim.
Şöyle hayır, diğer araba öldü. Neyse. Sorun yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, ama sonuna gelmeden önce şu itemları göstereyim. Tekerlek var, işte burada motor var. Arabalar var zaten şurada. Aa, şu arabayı hepsini unutuyorum. Bir dakika, bir daha bakayım. Unuttuğum bir şey var mı diye. Hmm, tamam, başka unuttuğum araba yok. Ama bunu göstereyim. Bu araba da vardı. Zaten bu ilk eklenen arabaydı sanırım. Çok tatlı bir araba. Çok, ama en miniye baksanıza, kafam bile tavana değiyor. İçinden geçiyor yani, gördüğünüz gibi. Ama çok güzel bence. Şöyle park edelim bundan. Tamam. Evet, artık bu sefer gerçekten de bu videonun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.